Cumanız, cumamız mübarek olsun. Nur Muhammed soyundan, Sultan Reşit nurundan, gelir eşraf zaman, Bilvanis yollarında. Gelir eşraf zaman, Bilvanis yollarında. Sakarya coşkun akar, Sofiler sana akar, ruhumuz şaha kalkar, Bilvanis yollarında. Sakarya coşkun akar, Sofiler sana akar, ruhumuz şaha kalkar, Bilvanis yollarında. Nakşibendi yolundan, Halidiye kolundan, gelir eşraf zaman, Bilvanis yollarında. Gelir eşraf zaman, Bilvanis yollarında. Sakarya coşkun akar, Sofiler sana akar, ruhumuz şaha kalkar, Bilvanis yollarında. Sakarya coşkun akar, Sofiler sana akar, ruhumuz şaha kalkar, Bilvanis yollarında. Verirsin derde derman, Rabbimizin nurundan, gelir eşraf zaman, Bilvanis yollarında. Gelir eşraf zaman, Bilvanis yollarında. Sakarya coşkun akar, Sofiler sana akar, ruhumuz şaha kalkar, Bilvanis yollarında. Ruhumuz şaha kalkar, Bilvanis yollarında.